Türkiye Müzik Dersleri kanalına hoş geldiniz.
7. Sınıf Müzik Dersi 5. Bölüm.
Gösteri zamanı. Aşağıda verilen eseri bilişim araçlarını kullanarak dinleyelim. Daha sonra sınıfımızdaki öğrencileri önce çalgı ve ses gruplarına ayıralım. Sonra ses gruplarını kız ve erkek, çalgı gruplarını da zil ve tef olarak kendi içinde ikiye ayıralım. Her grubun kendisi için ayrılan bölümü icra edeceği şekilde eseri seslendirelim. Demirciler demiri nasıl döerler?
Demirciler demiri nasıl döverler?
Şöyle derler, böyle derler.
Şöyle mi?
Şöyle, böyle var işe şöyle.
Böyle mi? Sobacılar sobayı neyle yaparlar?
Şöyle yaparlar, böyle yaparlar.
Şöyle mi?
Şöyle, böyle var işe şöyle.
Böyle mi?
Kara Basma İz Olur adlı eseri bilişim araçlarını kullanarak dinleyelim. Daha sonra sınıfımızdaki öğrencileri çalgı ve koro grubu olarak ikiye ayıralım. Oluşturduğumuz koro grubunu birinci grup ve ikinci grup, çalgı grubunu da zil ve tef grubu olarak kendi içinde ikiye ayıralım. Çalgı grubumuzda eseri çalarken eserin ilk mısrasını koronun birinci grubuyla seslendirelim. Sonra aynı mısrayı ikinci grupla seslendirelim. Kara basma iz olur.
Kara basma iz olur, güzellerde naz olur. Gündüz gelme gece gel.
Eller duyar söz olur.
Hop ninnayı ninnayı,
Gel oynayı oynayı. Hop ninnayı ninnayı, gel oynayı oynayı.
Kara basma kayarsın,
Kara basma kayarsın,
sen benimle ayarsın.
Sen benimle ayarsın.
Asker olduğum zaman
Asker olduğum zaman
günlerimi sayarsın.
Günlerimi sayarsın.
Hop ninnayı ninnayı,
Gel oynayı oynayı. Hop ninnayı ninnayı, gel oynayı oynayı.
Kar üstüne kan damlar,
Kar üstüne kan damlar,
dayanmaz buna canlar.
Dayanmaz buna canlar.
Ne zaman düğünümüz,
Ne zaman düğünümüz,
sayılmıyor bu aylar.
Sayılmıyor bu aylar.
Hop ninnayı ninnayı,
Gel oynayı oynayı. Hop ninnayı ninnayı, gel oynayı oynayı.
Konuşalım. Kendimizi sahnede konser verirken düşünelim. Hissettiklerimizi arkadaşlarımızla paylaşalım. Sahnede konser verirken heyecanlı, mutlu ve enerjik hissederiz.
Bu bölümü tamamladınız. Bir sonraki bölüme geçebilirsiniz.